Bunu mahsus yaptın. Beni bilerek başka bir yere yönlendirdin.
Saçmalama. Niye böyle bir şey yapayım?
Çünkü evlenmelerine engel olmayalım diye.
Ben ne biliyorsam onu söyledim.
Buna inanmamı mı istiyorsun Zeynep?
İster inan ister inanma. Sana hesap vermek zorunda olmadığım halde açıklama yapmaya çalışıyorum. Bana da yanlış yer söylenmiş demek ki, ne yapabilirim ki? Hem sana niye yalan söyleyeyim?
Çünkü Cemre evlenince Kuzey'le aranızda sorun olmaktan çıkacaktı.
Saçmalıyorsun.
<laughs> Kuzey'in Cemre'nin peşinden nasıl koşturduğunu bir görseydin. İnan bana hiç bunlarla uğraşmazdın. O da yanlış adresteydi çünkü.
İkisi de beni ilgilendirmiyor. Ben sadece iyilik olsun diye sana haber vermek istedim. Kabağın benim başıma patlayacağını bilemedim. Özür dilerim.
Zeynep, sen çok tehlikeli birisin. Hala yüzüme baka baka yalan söylüyorsun.
Küs Allah aşkına.
Zeynep. Bir sorun mu var?
Sen her şeye burnunu sokma.
Ne yaptı sana?
Bana bir şey yapamaz o. Barış'la Cemre evlendi diye çıldırdı. Kime çatacağını şaşırmış.
Barış evlendi mi?
Evet, bugün gizli nikah varmış.
Bir dakika, bir dakika. Bu Cemre, Can Bey'in asistanı olan kız değil mi?
Asistanıydı. İşten ayrıldı. Böyle bir sürpriz yapmak istemiş.
İyi de Güney bu duruma niye bu kadar öfkelendi ki?
Çünkü Güney Cemre'nin eski nişanlısıydı. Eski yaralar kanıyor tabii. O yüzden bu kadar öfkeli.
İşler karışıkmış bayağı.
Şimdi daha da karışacak.
Peki Barış Güney'in elinden nişanlısını mı aldı? Yani Güney'le Banu ondan sonra mı evlendi?
Ben bu konuları konuşmak istemiyorum.
Zeynep seni anlıyorum ama sen de beni anla, merak ettim. Her şeyi bana detaylıca anlatsana.
Çalışmam lazım.
Tamam, şimdi demiyorum zaten. Ee, akşam işin yoksa beraber bir yerlere gidelim ha? Hem bak, anladığım kadarıyla bu şirkette tarafsız bölgede kalan bir tek sen ve ben varız.
Ben sizin tarafsız olduğunuza inanmıyorum. Ayrıca sizinle de konuşup onların karşısında olduğumu düşünmelerini de istemem.
Tamam. O zaman söylediklerimi unut. E sadece şöyle düşün. İstanbul'da hiç arkadaşı olmayan bir adam bu geceyi de sıkılarak geçirmek istemiyor.
Arkadaşım yok diyerek Venüs teyzelerle haksızlık etmiyor musunuz?
Zeynep bak, Venüs benim arkadaşım falan değil. Sadece ortak menfaatlerimiz var. Ee, ne yapıyoruz? Akşam bir şeyler yapıyor muyuz?
Ben gerçekten bir şey yapmak istediğimi düşünmüyorum. Şimdi izninizle bu işi bitirmem lazım.
Peki. O zaman şimdilik sana kolay gelsin. Ama daha sonra tekrar görüşeceğiz.